Herkese merhabalar. Evet, biz sağlık ocağına gidiyoruz Berfuş'la. Şu asansörü çağıralım. Buraya gelmedi. Kızım hadi gidiyoruz. Dışarı çıkacağını bilen kızımın sakinliği. Hiç yokmuş gibi davranıyor. Çünkü dışarıyı çok seviyor. Dün kar yağmıştı. Evet. Kar yağmıştı. Bugün de soğuktur diye tahmin ediyorum. Bakalım bir. Umarım üşütmeyiz. Zaten bir sağlık ocağına gidip hemen geleceğiz. Öyle. Hadi bakalım, görüşürüz.
Yürek bizde varsa yoksa vurulan yere.
Aşk yoksa umudunu kaybetti kalp, aman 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 zavallı. Girmedi kalbime, almadı. Kızım A yüz bire geldik. Şunları çok beğendim. Kahve fincanı olarak alacağım. Bakın. Evet, sağlık ocağına gittik. Şimdi de uygun A V M'ye gidiyoruz. A yüz birde gezdik birazcık. Gördünüz. Eve gelince göstereyim neler aldık. Hava çok güzel. Kar yağdı. Ertesi güne böyle güneşli güzel bir hava. Çok çok iyi geldi. Biraz yürüyelim. Akşama misafirlerim var, o yüzden çok oyalanmadan eve gitmem lazım. Evet, çamurmuş. Uygun A V M'ye geldik. Evet, ahşap ve daha fazlası. Tamam kızım, hadi bakalım. Hemen çıkacağız tabii. Berfu ağlıyor. Çok güzelmiş. Bunu beğendim. Ama şimdi almayacağım. Sonra. Evet, çok güzel fincanlar var. bin üç yüz şu takım mesela. Evet, taşınınca alırız artık. İnternette de bakmıştım. İnternete göre bir tık daha uygun buranın fiyatları. Şu çok güzel. Ben önceden beğenip sonra almayı sevenlerdenim. Öyle. Bu da bin beş yüzmüş. Aa, bu hangi şeymiş? Acar'ın. Acar'ın bir tık daha pahalı oluyor tabii. Hadi, hadi bakalım.
Evet, biz evimize çıkıyoruz. Evet, bardak, fincan alırken bir tane de bardak kırdım. Hem de şu sırtımdaki çantayla kendimi tebrik ederim. Berfun arabayla bir şey yaparım diye korkuyordum. Buna odaklandım. Ama gittim çantayla kırdım yani. Berfuş diyor anneciğim ben uyurken niye böyle yaramazlıklar yapıyorsun? Aynen. yetmiş liraydı bardak. İşte dedim zaten kasada bunu kırdım, fiyatını al. Ee, onu da ücretini ödeyeyim. Adam sağ olsun dedi yarısını alacağız. otuz beş lirasını aldı. Öyle oldu yani. Bir göstereyim size neler aldık. Hadi bakalım gidelim. Hızlıca aldıklarımı göstereyim size. Çünkü misafirim var. Kızım acıktı. Evet, şunları aldım. Kahve fincanı. Bugün bayağı bir kahve fincanı almış oldum. Daha doğrusu espresso bardağı bu. Ama ben kahve fincanı olarak kullanacağım. Şöyle. Tanesi yirmi iki liraydı. Uygundu. Gayet güzel yani fiyatı. Şöyle şunu kırk beş liraya aldım. Berfuş'uma mama için, ek gıda için. Öncesinde alayım dedim. Çok uygun fiyat. Trendyol'da yüz on lira gibi bir şey baktım. Bu da pastil. Zencefil, tıbbi nane, C vitamini içeren pastil diyor. Böyle soğuklara karşı falan iyi oluyor. Şöyle. Bu da kırk beş lira gibi bir şeydi. Umarım iyi gelir. Teyzemiz de hasta olmuş. Bizi sevmeye, görmeye gelemiyor o yüzden. Bildiğiniz grip olmuş. Bizim evde üşümüş. Onun evi daha sıcak bize göre. Geçmiş olsun diyelim. Evet, bir de fincan aldım. Şunu aldım bir. Ne kadar bu? yetmiş beş lira. Çırpıcım yoktu. Daha doğrusu Ikea'dan aldım ama karıştı kayıplara. Evet, bu fincanlara bakarken çok güzel fincanlar var zaten, size gösterdim. Ama şimdi almak istemiyorum çünkü biz taşınacağız ilerleyen zamanlarda. Yani bir beş altı ay bulacak taşınmamız. O yüzden yani çok fazla yük etmek istemiyorum. E peki bunları niye aldın dersen. Kendi fincanlarımdan biraz sıkıldım. Kalkıp hani takımı al, takım aslında bir sürü başka fincanlarım da var da mutfağımda yer olmadığı için hepsini her an çıkaramıyorum. Ee, böyle farklılık olsun diye aldım arkadaşlar. Ve fiyatları da şeydi, bunlar tekli satılıyordu. Çok çok uygundu. Şu iki taneyi birlikte şey yaptım. Arabum bir de. Arabum da normalde bayağı pahalı. Şöyle bu yüz lira takım. Bu şekilde. Bakın. Bir de şu goldları denemek için aldım. Makineye atmayın diyorlar da ben atacağım bunları. Yani bilmiyorum. Ne kadar karardığını görmek istiyorum. <laughs> Hmm. Ben farklı fincanda içmeyi daha çok seviyorum. Nedendir bilmiyorum. Biraz tozlu şu anda. Gözünüze güzel görünmeyebilir ama kahve içtikçe görürsünüz zaten kahve. Evet, bu da şöyle yüz lira bu şekilde. Rengi, şunun rengi biraz değişmiş ama bir şey olmaz. Ayrı bir hava katmış. Bakın şu şöyle. İkisi aynı desen, farklı renk. Bir de bunu kendim kombinledim. Kombin, kombin, kombin değil, takım yaptım. Kombin kıyafet olur. Doğru. Evet, hızlıca. Kızım hıçkırmaya başladı. Süt içmesi lazım. Aslında şunun miyen, bu miyen, altı miyen, üstü Kütahya. Ama çok güzel oldu. Yani takım olmadığını anlamazsınız resmen. Böyle bir şey. Bakın. Çıkarabilirsem tabii.
Bunlara bakarken bir tane de bardak kırdık dediğim gibi çantayla. Bunun takımını gördüm. Bu daha farklı. Bu Miye'nin dediğim gibi bakın çok güzel. Ben bununla birlikte şöyle şey yaptım, takım yaptım. Çok da güzel oldu. Çok da şık oldu bence. Devamı bunun olsaydı yapabilirdim aslında. Yani bu şekilde bakın. Çok güzel. Vallahi. Ben bunları vallahi şey yapacağım. Uygun da fiyata aldığım için yani üçü toplamda üç yüz elliye geldi. Bu yüz elli idi. Çok şey yapmadım yani yüz elli gayet iyi. Ee, çok çok beğendim. Farklı ama dediğim gibi deneyeceğim. Makineye de atacağım. Bakalım neler olacak. Hep birlikte görürüz inşallah. Evet. Hadi bakalım. Evet, ben bunları kaldırıyorum. Şimdi kızıma süt vermeye gideceğim. Görüşürüz. Hadi bakalım. Berfuş duruyorken bu fincanda bir kahve içeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Hızlıca yıkadım. Şöyle çikolata almıştım önceden. Tadını merak ediyordum. Burada da kavanozlarım var. Görüyorsunuz, turşu yapacağız. Öyle hızlıca bir kahvemizi içelim. Ondan sonra duralım değil mi? Gidelim. Değil mi kızım? Değil mi benim bal kızım? Evet, akşama da fasulyeyle şey yapacağım. Kıymalı fasulyeyle artık konserveleri ye-, yemeye başlıyoruz. Kıymalı fasulye ve nerede kızım senin ayakkabın? Pilav. Yanına da brokoli salatası. Dünden vardı. Hadi bakalım. Evet şöyle burada dökelim. Hazır tripodumuz bakarken Allah. Evet şöyle. Kahvesini az bırakmışım sanki. Güzel oldu ama. Vallahi. Köpürken kahve. Evet. Hadi bakalım kahvemizi içelim. Afiyet olsun. doksan milim galiba. Büyük. Tam istediğim fincan. Fincanlar genelde küçük olunca böyle nasıl diyeyim <laughs> tatmin etmiyor. Bu büyük. Evet, istediğim gibi. Ne zamandır aklımdaydı oraya gitmek zaten. Ama bir kısmet olmuyorduk. Bugün kısmet oldu da bardak kırdık çıktık. Sağlık olsun, ne diyelim. Ben kahvemi içeyim. Bana afiyet olsun. Görüşürüz. Ya vallahi ben bu fincanı da kıracağım galiba. Çok beğendim. Ama çok mantıklı değil mi ya? Böyle takım almaktansa hep aynı. Ben nedense farklı farklılıkları sevdiğim için herhalde farklı farklı. Hatta ayıp olmasa ben gidip böyle oradan bir fincan takımı yapacağım, altılı, hepsi farklı. Yalnız misafir edecek, bu niye farklı, bu niye farklı. Bence bunu kırmamız gerekiyor ya. Bunu yapabilirim. Bir ara daha müsait bir zamanda gezdiğimde şey yapacağım inşallah. Hmm, siz söyleyin. Takım yapabilirim yani. Fiyatları da uyguna geliyor. Evet, uygundan ziyade böyle daha güzel. Bakalım. Evet, yine de pirinç pilavı, şehriyeli, bir de konserve fasulye var. Şöyle bir yandan meyvelerimi yıkıyorum akşam için. Son hallerini gösteririm size.
Evet, misafirlerimiz gelecek. Komşularımız. Şöyle tabakları önden hazırladım. Meyvelerimi yıkadım, kuruladım, böyle bıraktım. Hani böyle koşturmayı sevmiyorum. Misafir geldiğinde şekerlerimi hazırladım kahve yanı için. Şöyle çerezler. Bir de şöyle burada tiramisu yaptım. Şimdi bunu süsleyeceğim. Sonra halinde paylaşırım sizinle. Ee, ben önce bir çayımı demlemem lazım. Çayımı demleyeyim. Görüşürüz. Hazır. Şöyle tiramisu. Hadi bakalım içeriye. Kavimler göçü başlasın. Allah'ım, sırtımda çanta. <laughs> Dün bardağı, bardağı bu çantayla kırdım. Elimde poşet. Ee, bir öğrencilerim vardı ya, özel ders verdiklerim. Kurabiye almıştım onlara yazdan. Ya tarihleri var zaten, iki bin yirmi beş. Ne zamanda bir bakayım. Ee, iki bin yirmi altı beşinci aya kadar verememiştim. Onlar da gelemediler. Ee, annesini ziyarete gideceğim kızım. Orada artık vereceğim. Sonra da eşimle buluşacağız. Hadi bakalım, görüşürüz. Böyle bugün de bu eşarbı taktım. Bu şalı pardon. Hadi kızım. İnşallah mızmız almazsın. Görüşürüz.
Yalan belki masal, hiç aldırmadım kimseye böylesine oldun hediye. Kalemi kırsan da mucizesini bekler bu yürek.
Kırmızı ışık şarkıları. Berfu. Küçüğüm.
Senden vazgeçmez asla.
Bal kızım, uyudun mu? Evet, kızımla biz sağlık ocağına geldik ziyarete. Babamızı bekliyoruz. Birazdan gideceğiz değil mi Berfu? Kar tanem. Yine kuş uyuyakaldı. Evet. Şimdi çıktık. Sağlık ocağından Ramazan geldi önde. Seda ben. Hep birlikte ciğer yemeye gidiyoruz. Daha kapıya. Hadi bakalım. Eyvallah. Hadi afiyet olsun. Evet, hadi bakalım, yemeğimizi yedik, gidiyoruz.
Ayda yılda bir yiyor.
Ramazan, en son biz ciğere ne zaman geldik o zaman?
İki hafta önce
E tamam, ondan önce. Hadi söyle.
dışarıda yiyordum. Biz yapıyorduk ciğeri önceden.
<laughs> Süleyman ablalara gideceğiz.
Ne dedim bak.
Foruma geldik. Onlar eve geçinceye kadar dışarıdayız. Hadi bakalım. Aa, şunların şirinliğine bakar mısınız? Çok güzel. Ne kadarmış bunlar? İkili herhalde. beş yüz T L. Aynen. Şöyle. Bu da. Evet. altı yüz lira. Çok güzel. Ben yeni fincan aldım. Yoksa düşünürdük. Burada da var. Yeni fincan kırmış, yeni tabak kırmışken şöyle bir şey kırmayayım. Çok güzeller. Hmm, çok güzel. Mustiş'in yanına geldik.
C blok,
Geldik gidiyoruz.
C blok ikinci kat on sekiz Serdar.
Evet, şimdi araştırma hastanesine geldik. Ramazan dayısı rahatsızdı. Onu ziyarete geldik. Bir saat şimdi on buçuğa geliyor. Bir yarım saat falan durduk. Şimdi eve geçiyoruz. Rabbim şifa versin en kısa sürede. Hadi bakalım. Merhabalar. Evet, Berfum'la kızlarla buluşmaya gidiyoruz. Biraz yoruldum. Koştur koştur. Yine. Evet, bir selam vereyim dedim. Orada görüşürüz. Hadi bakalım. Araba sürmeyi bile özlemişim yahu. <laughs> Biraz evde yoruldum gerçekten.
Meral iç harcını çok güzel yapmıştı.
Vay vay vay. İçli köfteyi kim yaptı?
Meral şu iç harcını nasıl yaptın?
İçli köfteyi kim yaptı?
Anne.
Oo, elleri dert görmesin. Maşallah maşallah.
Berivan nerede? Anı
Ya bir şey diyeceğim. Berivan Hoca. Benim bir arkadaşım. Hmm, tanesi olmuş. Çok güzel görünüyor maşallah maşallah.
Benim annem mesela kıyma oranını soğana göre çok çok fazla bırakır.
Bir de fotoğraf çekelim.
Soğanı az koyar.
Hmm.
Bizde de soğan Belki ondan da olabilir ha.
Çok buradan çok ince görünüyor. Ay ben sevdiğim tarz.
Soğan kenara da kıyma çok koyuyor.
Oy. Berivan biz kayalım mı buraya? Meral de yanımıza otursun.
Sen buraya kay, oraya kaysın.
Nereye?
Sen böyle yapmış. Burayı da kaldırmış böyle. Şey düğününde böyle yaptırmıştı. Ben fark etmedim Ayşe.
Çok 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 çok. Minnakım minnakım.
Şimdi herkes açık bırakıyor.
Al. Evet, akşam oldu ve biz evimize gidiyoruz. Arkadaşlarla da aldık. Şimdi evimize geçeceğiz. Kızım bugün hiç uyumadı. O yüzden çok çok huysuzdu. Umarım erken uyur. Bakalım, biraz da yorgunum. İşlerim de var. Onları hallederim sonrasında. Hadi bakalım, görüşürüz. Kahvaltısı.
Çok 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 çok.